Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu şehre teşrif edince burada Yahudiler de vardı. Onları birlikte yaşamaya davet etti. Fakat her defasında Yahudiler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ihanet ettiler. Sırasıyla buradan yenildiler, mağlup edildiler, çıkarıldılar. Benu Kaynuka, Benu Nadır, Kurayza en son Hayber'de mağlup oldular ve sürüldüler. Bir daha toparlanamadılar. Hakla batılın mücadelesinde, batılın karargahında yer alan Yahudiler, Peygamber aleyhisselamla beraber yürüme yerine ona ihanet edince öyle yenildiler ki bir daha 14 asır kendilerine gelemediler. Ve sonra işte orada Batılıların gölgesinde İsrail karakolunu kurdular. Ama 13 asır, 14 asır dünyada yoktu bu adamlar. Kaybolmuşlardı. Kardeşlerim, Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ellezine amenu ve kanu yettekun. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki, Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Allah'ın dostlarına korku yok. Onlar üzülmeyecekler. Neden? Çünkü onlar ellezine amenu ve kanu yettekun. Bütün varlıklarıyla Allah'a teslim oldular. Onlar takvayı kuşandılar. Lehumul buşra fil hayatid dunya ve fil ahire. La tebdile li kelimatillah. Dünyada onlara müjde var. Ahirette var. Allah'ın vaadi değişmeyecek. O halde kardeşlerim, hakla batılın mücadelesinde sahabe-i kiram Allah'a dost, Resulüne dost olunca nasıl Yahudilere karşı büyük bir zafer kazandılar. Öyle bir zafer ki Yahudiler 13 asır kendilerine gelemediler. Ta Osmanlı Devleti yıkılana kadar. Çünkü sahabe Allah'a dost olmuştu. Eğer bugün 2 milyar alemi İslam yeniden Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun, Allah'a dost olabilirsek, imanı iliklerimize kadar kuşanabilirsek, o zaman bizi büyük müjdeler bekliyor. Devamında buyuruyor ki وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Onların sözü seni mahzun etmesin. Netanyahu'lar, Biden'lar, Allah düşmanları, Müslümanları tehdit etmeleri, orduları göndermeleri seni mahzun etmesin. وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ.